Tabloyla yaşanan tablonun farklı olduğunu iddiası.
Oldu iddiasında.
Sadece İlay Hanım değil ki Fatih Bey, Fatih Koparan da anlatıyor. Orada basketbolcu arkadaş da anlatıyor.
Yani ya bizim burada tabii tabii.
Mesela Halep'e gittiniz mi diyor. Gittim diyor. Adam resimlerini, videosunu paylaşıyor.
Yani ya biz burada hani
İdlib'e gelin diyor. İdlib'e gidiyor. İdlib'den paylaşıyor.
Yok ama Halep'te bir tahribat oldu. Yani Halep'te çok
Ya kesinlikle
Evet, o
ağır koşullar olduğuna şüphe yok.
Halep'te tahribat oldu.
şimdi
Şüphe götürmez ama ortada şöyle bir şey var. Bu insanların ülkesi orası Suriye. Hiçbir ulusa savaş yaşatmasın. Ama savaş yaşamış bir ülkenin de kalkınabilmesi için yurttaşlarla birlikte kalkınır.
tabii tabii.
Kalkıp da orada ne bekliyorlar mesela? Savaştan çıkmış bir ülkeden, bizimki ambargoları devam eden bir ülkeden ne bekliyorlar?
Ambargoları devam eden
Havuz sefası yapacak içerisinde Gülistan, konuşamadım.
gül bahçesi.
Gülistanlık içerisinde, güllük gülistanlık içerisinde yaşamasını mı bekliyorlar?
Güllük Gülistan.
11 yıldır anamız ağladı Türk milleti olarak. 40 milyar dolar verdiğinden bahsediyor AKP hükümeti. Biz sırtımızda yükü taşıyabildiğimiz kadar taşıyoruz zaten. Ne yapacağız? Orada Halep çok kötü diye ya da Halep'in içerisindeki insanlar istediklerini elde edemiyorlar diye biz 10 yıl daha mı çekeceğiz? Buradaki her 5 günde, özür dilerim, her yıl 5 tane çocuk doğmasına, bir kişinin 5 yıl içerisinde 5 tane çocuk doğurmasına kanaat gelip de onların yaşamasına mı biz imkan sağlayacağız? Kendi çoluğumuzdan çocuğumuzdan kesip onların çoluğuna çocuğuna mı yedireceğiz? Biz zaten zor geçiniyoruz bu ülkede.
Ki kaldı ki onların devleti zaten yapıyor bunları.
Ya zaten düzelmiş.
<laughs> Yani öyle bir durum da var yani. <laughs>
Onların tamamını düzeltmek de bizim elimizde.
Yani.
İnanın Halep gibi durumda olan, gelin ben size doğuda, Güneydoğu'da, Karadeniz'de, daha başka yerlerde birçok yer göstereyim. İnsanlar Survivor'ı yaşıyorlar Türkiye'nin içerisinde. Yokluğu yaşıyorlar. Aynı ekmek bulamama derdini ben kendi ülkemde de insanlarında da görüyorum. Biz kendi ülkemizdeki insanların dertlerini bitirdik de milyonlarca gelen insanın derdine mi çare bulacağız?
Yani ben zaten ekmek videosunu o yüzden paylaştım.
evet, şöyle yapalım.
Çok...
Ruşen bizi bekliyor. Gazeteci Ruşen Takva bizimle. Ruşen, iyi akşamlar, hoş geldin.
Merhaba, herkese selamlar, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Sağ ol.
İyi akşamlar Ruşen.
İyi akşamlar.
Şimdi başka başka daha önceki haftalarda yine bizim programımızda başlatmıştın. Öyle devam edeceksin. Teşekkür ederiz önce bunun için. Ama İlay Aksoy demografik bir saldırının olduğundan söz etmişti. Yani program boyunca da aslında onun altını çizmiş oldu. Sen de sınırdaki bu geçişlerde, gelişlerdeki demografik değişimden geçtiğimiz haftalarda söz etmiştin. Aslında konuya o kadar hakimsin ve çok önemli bir konu anlatacaksın. Hiç lafı ben uzatmak da istemiyorum. Böyle nokta atışı söyleyeceğim. Sen de nokta atışı anlatacaksın. Organ mafyasının İran sınırındaki trafiğini anlatacaksın bize. Yine izleyicilerimiz senden dinleyecekler en önemli ve ilk kez o bilgileri. Ben sözü sana bırakayım hiç uzatmadan.
Öncelikle teşekkür ediyorum Şule. Herkese tekrardan selamlar, iyi yayınlar. Ya organ mafyasına geçmeden önce aslında Murat abinin bıraktığı yerden ben başlayayım.
İyi yayınlar kardeşim.
Bu deport işlemleri sonucu olan hikayeye, bu yeni bir gelişme aslında, iyi oldu hatırlattı bana da. Şimdi yeni kabineyle birlikte, yeni iktidarla birlikte, daha doğrusu yeni İçişleri Bakanlığı'yla birlikte bir deport işlemlerinin hızı artmış durumda. Bu bir gerçek.
Evet. Evet.
Özellikle İran sınırından toplanan, Türkiye içerisinde toplanan göçmenler, mülteciler, sığınmacılar İran'a getirilip İran üzerinden İran'a gönderiliyor. Fakat İran'a gönderilen göçmenler, İlay Hanım'ın dediği gibi Suriyeli de değil. Yani hemen komşusu olan bir toprağa bırakmıyorsunuz. Arada Afganistanlı ve Pakistanlı olduğu için arada bambaşka bir ülke olan İran'a bırakıyorsunuz. Yani hiç İranlı olmayan yetkili mültecileri İran'ın yetkililerine teslim ediyorsunuz. Fakat bırakılan göçmenlerin büyük bir kısmı Murat Ağırel yine 12 gün dedi ama hayır, 2 saat, 4 saat veya 6 saat sonra yeniden sınırın başka bir noktasından Türkiye'ye giriyorlar. Bunda yeni olan bir şey var. Bir önceki dönemde, hatta geçtiğimiz yıllarda bu tehdide karşı, yani kaçakçıların en azından mülteciler için gördüğü bu deport tehdidine karşı en az 3 defayı ücretsiz olarak yakalanırsan, İran'a gönderilirsen tekrar kaçakçılar seni bedava yeniden Türkiye'ye gönderiyorlardı.
Aynen.
Şimdi onu değiştirmişler. Yakalanırsan şayet her geldiğinde yeniden tarife başlıyor. Yani aslında deport işlemleri sadece kaçakçıların,
Ruşen, doğru mu anladım? Yani insan kaçakçısına parayı veriyorsun, 3 sefer seni 3 sefer geçirme garantisi mi veriyor?
Garantili. Garantili.
Kampanyası var.
geçen sene öyleydi. Evet doğru. Diyor ki eğer seni Türkiye artık bire düştü.
Artık 1'e düştü.
Şunu söylüyordu daha önce. Diyordu ki eğer Türkiye'de güvenlik kuvvetleri seni yakalar ve yeniden İran'a deport ederse seni 3 defa üst üste ücretsiz bir şekilde aynı rotadan. Şimdi bu son dönemde, son noktada da yakalananlar yeniden ücret alıyorlar. Dolayısıyla bu deport işlemleri sınırdaki kaçakçıların maddi gücünü arttırmaktan başka bir şey yaramadığı gibi göçmen sayısını da azaltmıyor. Yani hala günde biz 300-500 kişi giriyor dediğimizde bunların kaçı kaçıncı sefer giriyor onu da bilmiyoruz. Hatta ben yine geçen aylarda gördüm.
Çünkü parmak izleri de alınmıyor.
14. defadır Van'a gelmiş olan bir göçmen mülteciyle karşılaştım. 13 defa deport edilmiş, 14.'ünde bu kez Van'daydı. Bu onun için de başarılı, hatta Van'a gelmek iyi oldu. İlk defa bu parkuru buraya kadar getirebildim diye kendisiyle de dalga geçiyordu. Yani deport işleminin böyle bir hikayesi var. En azından onu anlatmış olalım.
Ruşen, insan kaçakçılarına yönelik operasyonlarda bir artış var peki?
Organ mafyası
Yani insan kaçakçılarının gözaltına alınıp tutuklanması veya onlara yönelik kapsamlı bir operasyon görüyor musun bölgede?
Evet, yapıldı.
var. Var. Dediğim gibi yeni kabineyle birlikte bir mücadele ediliyor gibi görünen bir
Yapıldı, yapıldı.
süreç izliyoruz şimdi. Fakat geçtiğimiz haftalarda 200'den fazla kaçakçı, organizatör, insan kaçakçısı yakalanmıştı. Bunlardan 120'si tutuklandı, 80'e yakınında serbest bırakıldı ama öyle bir sektör oldu ki Timur Soykan, buradaki mesele 200 kişilerle, 1000 kişilerle tarif edebileceğimiz gibi bir sermayeden bahsetmiyoruz. Çok daha fazla insanın, hatta şunu da söylemek lazım. Bu mesele niye buraya geldi? Ülkedeki enflasyon arttıkça, fakirlik arttıkça, yoksulluk arttıkça insanlar yavaş yavaş artık kriminal işlere de meyil etmek istemeyenler bile meyil eden pozisyona geldiler ki tüm dünyada ekonomi
Bunun içine ne ekleniyor Ruşen? Hatırlatmış olalım. Bunun içine ne ekleniyor ticaret olarak? Nasıl kullanılıyor?
uyuşturucu da ekleniyor bunun içerisine. Hatta bütün dünyada ekonomik uzmanlarının söylediği bir başlık var. Bir ülkede enflasyon artar ve yoksulluk başlarsa uyuşturucu kullanımı ile birlikte fuhuş da patlak verir deniliyor ve biz yavaş yavaş aslında bunları görüyoruz. Yani aslında bu hikayeler yaşanıyor. Yani 200 kişiyi tutuklamakla bitmiyor, enflasyonun da azalması. İnsanlar da böyle yeni bir kriminal da olsa tehlikeli işe tevessül etmeye başladı ve sayılar korkunç. Nitekim öyle bir noktaya geldi ki Van'daki uyuşturucu kullanım yaşı 9'a kadar düştü. Ve bunun tamamı neredeyse metamfetamin. Hatta ben geçenlerde bayram öncesi bir tweet atmıştım. Van Emniyeti'nin o hafta içerisinde yaptığı bir operasyonda 220 kilo metamfetamin yakalanmıştı tek seferde. Ve bu sadece bu ay içerisinde toplam yakalanan uyuşturucu miktarı 500 kilo. Sadece Van'da ve sadece resmi kaynaklardan çoğunluğu metamfetamin olan.
Sentetik uyuşturucu değil mi?
Arada sentetik uyuşturucular, kimyasal uyuşturucular, normal doğal uyuşturucu, organik uyuşturucu denilen esrar da var ama daha çok metamfetaminin arttığı ki biz bunu yıllardır anlatıyoruz, ciddi bir artış var ve metamfetaminin tehlikesi de şuydu. Çok ucuz, yani 2 paket sigara parası kadar. Dolayısıyla gençlerin çok ucuza ulaşabildiği bir tehlike olduğu için bu uyuşturucuyu dünyadaki en tehlikeli şey yapıyor. Hem bu konuyu kapatayım.
Şimdi gelelim Ruşen, süremi de iyi kullanmak açısından gelelim İran hattındaki bugün anlatacağın o trafiğe.
Tamam. Evet, geçtiğimiz aylarda, yıllardaydı sanırım yine organ mafyası ile ilgili yine hep beraber bir dosya açmıştık. İşte o dosyanın başka yeni başlıklarına ulaştık. Bu başlıklara ulaşmamı sağlayan, hani o hakkını da teslim etmek açısından söyleyeyim, gazeteci arkadaşım Savaş Porgam da çok destek verdi.